Selamünaleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. yirmi dördüncü dersimize başlıyoruz inşallah. Bu dersimizin konusu vav ve ya şeklinde yazılan elif. Bir önceki dersimizde çekeri görmüştük. Harfimizin üzerine geliyordu. Elif harfi gibi çekmeye yarıyordu. Gizli elif demiştik buna. Burada da aslında mantığımız aynı. Aynı çekeri görebiliyoruz. Sadece bu çekerimizin yanında hareketsiz bir ya harfi ya da hareketsiz bir vav harfi geliyor. Olayın mantığı şu. Buradaki ya'ların ve vav'ların aslında bir görevi yok. Biz bunlara çarpı atabiliriz. Sadece şu çekeri okumamız bizim için yeterli. Gizli bir elif varmış gibi, gizli çekerimiz varmış gibi sadece bu çekerimizi okuyacağız. Şöyle ki ila, bakın buradaki ya'yı hiçbir şekilde okumadım. Ya da salatün, buradaki vav'ı hiçbir şekilde okumadım. O zaman bu sayfayı çalışırken siz ya'lara ve vav'lara çarpı atabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. İla, İla, ala, ala. Ya'yı görmeyin. Bela, bela, hüda, hüda, İsteve, isteve, sevve, sevve. Yalnız burada şu açıklamayı yapayım. Hareketsiz olan vav'lara çarpı atabilirsiniz. Şurada mesela iki vav'ın da harekesi var. Bunları okuyoruz. İsteve, sevve, ebe, ebe, hatta, hatta, teala, teala, evla, evla, edra, edra, İsa, İsa, Musa, Musa, takva, takva, salla, salla, feheda, feheda, telakka, telakka, ukhra, ukhra, yusra, yusra, yağşâhâ, yağşâhâ, Salatun, salatun, zekatun, zekatun, hayatun, hayatun, gadatun, gadatun, husna, husna, neccana, neccana, menatun, menatun, necati, necati. Bir de şunu söyleyeyim hemen. Şu şekilde üstten aşağıya doğru yazımlarda daima üstteki harfi önce okuyoruz. Bakın nun üstte yazılmış. Önce onu okudum. Necati. Bir kere daha okuyalım pekişmesi için. İla, ala, bela, hüda, isteva, sevve, eba, hatta, teala, evla, edra, İsa, Musa, takva, salla, feheda, telakka, ukhra, yusra, yagşâha, salatun, zekatun, hayatun, gadatun, husna, neccana, menatun, necati. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.